Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, yeni ekonomi gündeminde yine sizlerle birlikteyiz. Değerli ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Selamlar Bayram Bey.
Merhaba Özgür.
Evet, e, Goldman Sachs'tan tahminler var. Barclays'ten tahminler var. E, İnşaat Maliyet Endeksi açıklandı, o var. E, ben Barclays'ten başlamak istiyorum. Hani böyle e, Mehmet Şimşek İngiltere'den geldi falan filan, İngiltere ile bağlantıları iyi, Londra piyasasını tekrar Türkiye'ye çekmeye çalışıyor gibi şeyler var ya. Acaba dedim oradan böyle bir insight yapmış olabilirler mi, ona göre tahminler olabilir mi diye. Ama yine de e, kur tahminleri böyle e, çok komik e, seviyelerde enflasyona kıyasladığım sırada yıl sonu için yirmi dokuz öngörmüşler. iki bin yirmi dört Eylül ayı için ise e, zannedersem otuz dokuz civarı bir fiyat tahmininde bulunmuşlar.
Evet. Evet.
Hemen bakayım, onu da doğru olarak söyleyeyim. iki bin yirmi dört için otuz dokuza, Eylül ayında otuz dokuza çıkmasını bekliyorlar doların. Goldman Sachs'ta faizin bu seneyi otuz beş ile kapatacağını, önümüzdeki sene içinde kırk seviyelerde e, çıkacağını söylüyor. Aynı şekilde cari açığında e, daha yüksek seviyelere çekmiş tahminlerini, e, onu da yükseltmiş. Diğer taraftan inşaat maliyetleri e, arttı. Hangisinden başlayalım?
Nerede istiyorsan başlayalım. Bu arada perakende satış hacimleri de açıklandı. Ee, perakende satış hacmi sabit fiyatlarla yüzde iki nokta yedi artmış. Yani e, ben hala ısrar ediyorum. Bu da onu gösteriyor zaten. E, enflasyonun sebebi e, insanların tükettiği mallar değil, tüketim enflasyonu değil. Maalesef e, hala Ankara'nın savurgan harcamaları yüzde iki nokta yedi artış çok düşük bir artış. Çünkü nüfus artışıyla orantıladığınız zaman düşük bir artış. Sürekli kaçak göçmenler geliyor ya da e, sığınmacılar geliyor diyelim. E, içeride de durum belli. Turizm mevsimi dolayısıyla bu artış olmuş ama ben hala tüketiciden e, mal, birim mal bazında bir artış olduğu kanısında değilim. E, halen başka hedef gösteriyor. Bu da benim için son derece yanlış. İşte enflasyonun sebebini bulmazsanız bütün bunları e, başka bir yere çevirmiş oluruz. Şimdi şuna bakalım. İnşaat maliyetleri bir ayda yüzde on beş nokta yedi artmış. Müthiş bir rakam değil mi?
Evet.
Müthiş. on beş bin, on beş nokta yedi. Peki ne oldu? Türkiye uçtu kaçtı mı bu fiyatlar bu kadar çıktı? Çok mu büyük inşaat talebi var şu an Türkiye'de? Değil. Yani Türkiye'nin her yerinde şu an inşaatlar mı yapılıyor? Bir deprem bölgesine yapılıyor. Doğru mu?
Evet.
Onun dışında çok da bir yerde bir şey yok. Çok büyük bir inşaat ma- e, talebi de yok. İnşaat malzemesi talebi de yok çok büyük. Patlamış diye. Dünyada bir talep yok. Peki ne oldu? Fiyatlar arttı. İşte sıkıntı burada başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani burada çok ciddi e, bir şekilde kamu kesiminin e, finansman ihtiyacı doğuyor. Bu akşam petrol fiyatlarında, akaryakıt fiyatlarında, mazota iki lira sıfır iki kuruş zam geliyor. Yani kırk lirayı tarihi zirveyi açmış oluyoruz. üç sene evvel ne kadardı? üç liraydı. E, dört liraydı. Ne oldu da dört liradan kırk liraya çıktı mazot? Burada kamu kesiminin finansman açığını rahatlıkla görüyorsunuz. Zaten sıkıntı burada.
Ki petrolün e, varil fiyatı da o üç dört lira olduğu dönemlerde bugünküyle aynı seviyelerdeydi.
Dolayısıyla daha yüksekti. E, yüz yirmi dolar seviyesinde.
Evet, yüksek olduğu zamanlar da oldu. Ona rağmen fiyatlar makul, kabul edilebilir seviyedeydi.
Evet, fiyatlar makul seviyedeydi. Şu anda e, dört liradan petrol kırk liraya on kata nasıl çıktı? İşte bu kamu kesimi finansman açığından dolayı gelen sıkıntılar maalesef ki bizim petrol geçen günde devletin kendi, TÜİK'in kendi yaptığı açıklamalardı, sehme mi yaptılar bilmiyorum ama bizim ithal ettiğimiz petrol ürünlerinin fiyatları yüzde kırk bir nokta kırk bir civarında düşmüş. Ne kadar enteresan değil mi? Petrol ürünleri ithal ettiğimiz akaryakıt ürünleri, enerji ürünlerinin fiyatları yüzde kırk bir düşmüş dolar bazında. Buna rağmen biz zammı da hep geçiyoruz. Peki aradaki fark kime gidiyor? Bu sorunun cevabının bulunması lazım. Burada devlet eliyle bu işin körüklendiği net ortada. Enflasyon körüklendiği ortada. Şimdi bu çerçevede Barclays'in rakamları tutar mı? Bence tutmaz.
Çok komik geldi bana.
Tutmaz çünkü cari açı yükseldikçe yükselmesi senin dövize ihtiyacın ne kadar arttığını görüyorsun. Dolayısıyla cari açığı kapatman için senin dövize ihtiyacın var. Bu açığı nasıl bulacaksın? Şimdi bu açığı bulurken bir faiz vermen lazım ve paranın değerini yükseltmen lazım. Faizle paranın değerini belirleyen en önemli faktördür. E şimdi şu an yirmi yedi lirada, işte yirmi, yirmi şu anki rakamını söyleyeyim.
Negatif faiz politikası devam ediyor, faiz arttırılmış olsa bile.
Ee, evet yirmi altı doksan yedi, yirmi altı doksan sekiz seviyesinde. Merkez zaman zaman diyor yirmi altı seksen beşlere indiriyor. Sonra bir anda çarşı <laughs> tekrar fırlıyor. yirmi altı doksan yediye çıkıyor. Yani sürekli zikzaklar var. İnanılmaz zikzaklar yaşanıyor. Dolayısıyla çarşının yaptığı şey mantıklı. Çarşı e, aradaki marjı sıfır nokta beş lira kadar indiriyor alış satış marjını ama döviz büfelerindeki marj seksen kuruş. seksen kuruş, doksan kuruşa kadar çıkıyor kimi yerlerde. E, oradaki marjlar çok daha yüksek. yirmi altı kırktan alıyorlar. yirmi yedi yetmişten satanlar var. Döviz büfelerinde yirmi yedi kırk seviyelerinde ama bankalarda yirmi yedi yetmişe kadar çıkıyor. Aradaki marj çok büyük. Bu marj dayanacak bir marj değil. Dolayısıyla döviz problemi çözülemiyor. Dövizdeki sıkıntı giderek büyüyor. Yani Şahap Kavcıoğlu dönemindeki gibi dövize müdahale aynen devam ediyor. Demek ki problem çözülemiyor. Yani orta vadeli O V P dediğimiz programda çözüm olmamış. Dolayısıyla ben yılın sonu için kur tahminim benim kesinlikle otuz T L'nin çok üzerinde. Neden üzerinde? Senin sıkışıklığın önümüzdeki dönemde dış, şeyden turizm dövizleri gelemeyeceği için bir kere kur otuzu geçecek. Aralıkta, en geç Aralık'ta, Kasım, Aralık gibi bu işin ben döviz tutamayacaklar kanısındayım. Ucu son derece açık.
Devam edeyim. Yılbaşında sonra ne diyor? Mart'ta otuz iki lira. Mesela Ocak Mart arasındaki kuru daha fazla artırıyorsun bugünkünden. O da enteresan. Şimdi iki lira artacak, Ocak Mart arası üç lira artırıyorsun. yüzde on artırıyorsun. Ondan sonra bakıyorsun iki lira artırıyorsun. Sonra otuz dokuz lira. Ben kurun Haziran'a kadar hızlı artacak kanısındayım. iki bin yirmi dördün Haziran'a kadar hızlı artacak kanısındayım. Ben Barclays'e bu biraz çelişiyoruz.
Seçim de bitmiş olacak o sırada zaten.
Barclays Bank'ta burada çelişiyoruz. Belli ki e, Mehmet Bey'den almışlar. Sayın Bakanlar rakamları benzer, ona yakın tahminler kurmuş. Diğer bankaların yaptığı tahminler daha doğru, daha gerçekçi. Bir kere faizi minimum beş puan artırmak zorundalar. Minimum. Artırmazlarsa şu an yirmi beşte beş puan bu ay, beş puan da gelecek ay artırmak zorundalar. Yani otuz beş, otuzun üzerine atmak zorundalar. Başka türlü buradaki artışı hızını frenleyemezler. Yine artacak kur ama en azından hızı düşmüş olacak. Buradaki asıl sıkıntı kur korumalı mevduat başa bela. Kur korumalı mevduattan çıkan para nereye gidiyor? Bir, borsaya gidiyor, borsa yükseliyor. İki, nereye gidiyor?
Evet.
Şu anda borsa öyle yükseliyor ki kime neden bu halka açılma izni veriliyor onu da bilemiyoruz.
yedi milyona yaklaştı borsadaki yatırımcı sayısı.
Aşağı. Yani yanlış.
Ama bunu güzel olarak yorumlayanlar da var. Sermayenin tabana yayıldığı şeklinde yorumlayanlar.
Borsada manipülasyon, spekülasyon yapan için normal. Çünkü yeni kaynak geliyor adamlara. Fiyatı yukarı çekip da istedikleri dayayıp geçiyorlar. Ama burası öyle değil. Satıp geçiyor istediği zaman. Şimdi acaba şirketlerin fiyat kazanç oranları, cari oranlar, defter değerleri acaba buna uygun mu? Durup dururken bu kadar şirket neden halka açılıyor? Ya mali durum kötü, kredi şey çok yüksek. Anlatabiliyor muyum? Gırtlağına kadar krediye gömülmüş. Peki bu kadar krediye gırtlağına kadar krediye gömülmüş firmaya, firmanın hissesini niye alırsın? O zaman ona bakmak lazım. Şu an çünkü şirketler krediye ulaşamadıkları için halka açıyorlar. Çünkü mevcut kredilerine bankalara karşı çevirmeleri lazım. Çünkü krediler öyle bir neye gelmiş ki çevrilemiyor. Bu sefer halka açılıyor. Borçluk oranlarının çok iyi takip edilmesi lazım. Halka açık şirketlerde alırken borçlanma oranı öz kaynak oranlarına, borçlanma oranlarının aktif büyüklüğüne göre, e, turnover'a göre, stok devir hızlarına iyi bakmaları lazım. Ona çok dikkat etmesi lazım. Çok seçici olması lazım. Ben burada onları söyleyeyim. Kur korumalı
Vatandaş en kötü ihtimal e, işlem gördüğü bankadaki e, bankayla bile iletişime geçip oradan da yardım isteyebilir. Çünkü bizim vatandaşımız kolay paranın peşinden koşmayı çok sever. Kulaktan dolma bilgiyle bu tür işlerin peşine gidip de böyle parasını kaybeden bir sürü de örnekler var. Herkes sadece kazandığını anlatıyor ama kaybettiklerinin kısmına pek fazla dokunmuyorlar.
İşte kimse altı Şubat'ta ve yılbaşına yediği kazığı unutmaması lazım. Onların iyi okunması lazım.
Çok büyük kazık attı vatandaşa. Şimdi umarım aynı şey tekrar e, başımıza gelmez. Volatilite de yüksek çünkü. E, volüm de yüksek. Burada başımıza gelmez. Herkesin, şirketlerin borçluluk oranlarına, faiz giderlerine çok iyi bakması lazım şirkete hisse yatırım yaparken. Çok önemli. Borçluluk oranlarına, faizlere çok iyi bakmaları lazım. Neden bu şirket bu paraya ihtiyaç var? İşletme sermayesi için mi? Yatırım için mi? Borçlarını ödemek için mi? Bunlara çok iyi bakmaları lazım. Aksi takdirde gerçekten.
Onları açıklıyorlar zaten halka arzı yapılırken e, paranın ne kadarını ne için kullanacağını e, çok basit bir şekilde internet aramasıyla bulabilirler onu.
Ama onu da bakın sözle açıklamayla rakamların gösterdiği şey farklı. O zaman kapasite kullanım oranına bakarsın. Gerçekten doğru mu diyor. Oradan check etmen lazım. Adamın kapasitesi yüzde altmış altmış beşlerde kullanıyorsa, anlatabiliyor muyum? Kapasite yüzde altmış beşteyse, borçluluğu çok yüksekse o zaman bu adam demek ki bunun için kullanmıyor. Kapasitesi zaten dolduramamış çünkü. O zaman yeni yatırıma ihtiyacı yok. Kapasite kullanımı altmış yedi. Çünkü kapasite kullanımı yetmiş beş yetmiş altının altında olduğu zaman o şirketin zaten e, kapasitesini kullanamadığı için altında olduğu zaman e, kullanamadığı için o zaman yeni yatırıma ihtiyacı yok. Demek ki yatırım için bunu almıyor. Büyümek için yapmıyor. Finansman ihtiyacını gidermek için yapıyor. İşte orada borçluklarına çok dikkat etmek lazım. Çünkü önümüzde dönem sıkıntı, daha da sıkıntı büyüyecek. Buna bakmaları lazım. Başa dönersek kur korumalı mevduatta çıkan paranın önemli bir kısmı borsaya gidiyor. Önemli bir kısmı dolara ve altına gidiyor maalesef. Bunu engelleyemiyorsun. Bir kısmı da mevduata gidiyor. Şu an do-, dövizden gelen kur korumalıya e, normal mevduatın dört puan üzerinde faiz veriliyor. Niye bu ayrımı yapıyorsunuz? Şu, ama istedikleri gibi bu iş olmadığı için, kur korumalıdaki mevduatların dönüşler olmadığı için önümüzdeki günlerde kur korumalıda bence daha faiz yukarı çıkacak gibi duruyor. Daha yukarı çekebilirler. Ama buna karşılık tüketici kredisi faizleri bankalarda altı buçuğa kadar çıkmış durumda aylık bazda. Yüzde altı buçuk. Yüzde altı buçuk çok büyük bir faiz aylık bazda. Oraya kadar çıkmış durumda. Tekrar başa dönersek enflasyonun sebebi vatandaş olmadığı için bence yanlış hareket ediyorlar. Orada kredi kartlarını patlatabilirler. Şimdi kredi kartları, işte tüketici kredileri, bunları frenlersek talebi frenleriz. Dolayısıyla enflasyon düşer diyor. İyi de bizde talep enflasyonu ana sebep değil ki. Tali sebep. Senden bu, bu
yüzde kırk civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam talep enflasyonun oranı.
işte şimdi daha da düşük.
yüzde altmış.
Şimdi daha düşük. Bakın şöyle düşünün. Bir ekmeğe yani e, yüz liraya beş tane ekmek alıyordunuz. Yani on tane ekmek alıyordunuz. Şimdi yüz liraya on tane ekmek. Daha önce yirmi ekmek alıyordunuz yüz liraya. beş liraya ekmeğin tanesi. Şimdi yüz liraya on tane ekmek alıyorsunuz. Ama senin on ekmeğe, yirmi ekmeğe ihtiyacın var. yirmi ekmek sen iki yüz lira veriyorsun. Ne oluyor? Bir anda senin hacmin büyüyor. Harcadığın para büyüyor, hacmin büyüyor. Tüketici hacmi büyümüş oluyor. Ama aldığın ekmek yine aynı.
Dolayısıyla paranın değer kaybından dolayı tüketici enflasyonu yüksek görünüyor. Oysa tüketici enflasyonu yok. Ha, tüketim fazla görünüyor. Paranın değer kaybı. Oysa adam yine aynı ekmeği alıyor. O ne? yirmi ekmek alıyor. yirmi ekmeğe ihtiyacı var. Anlatabiliyor muyum? Asıl sıkıntı burada. Dolayısıyla herkesin doğruyu görmesi lazım. Tekrar yanlışa doğru sürükleniyor. Bana sorarsanız şeye kadar ciddi bir tedbir almayacaklar. Nisan'a kadar ciddi bir tedbir almayacaklar. Nisan'a kadar döviz yükselecek. Nisan'dan sonra alınan kararlardan itibaren eğer doğru kararlar alınırsa altıncı aydan sonra kurun artışı yavaşlar. Ama bu sırada işte borsaya olabildiği kadar para çekip dövizden insanları uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bence çok başarılı olacak gibi durmuyor.
Evet, bakalım bu son üç ayı nasıl geçireceğiz? Ee, umarım geçen seneki gibi e, olmaz diyelim ama
Çok sıkıntı geçireceğiz. Çok, çok sıkıntı geçireceğiz. Dünyada da enteresan gelişmeler var. İşte Amerika faiz artırımının sonuna geldik şeklinde açıklamalar var. Kimse faiz artışı beklemiyor. Bu e, dolar euro paritesini e, euro lehine geliştiriyor. Çünkü son bir yirmi beş baz puanlık artış yapacağız diye Avrupa Birliği Merkez Bankası'na açıklama geldi. O işin enteresan tarafı. Bu şu an manipülatif olarak e, değerli madenleri aşağı doğru çekiyorlar. Ama ben özellikle yılbaşından sonra değerli madenlerin çok daha yükselecek kanısındayım.
diyelim. Bugün de noktayı böyle koyalım o zaman. Yarın tekrar görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.